Avukat hanım. Avukat hanım. Nilüfer? Nilüfer!
Yürü hadi yürü.
Nilüfer! Bak bana bak, karışma. Bir dakika, bir dakika. Kardeşim o benim.
Yürü yürü. Uzatma.
Ne yapıyorsun?
Dediklerimi dinle.
Kızım kendinde misin sen?
Nasıl gidiyor hayat?
Ha?
Her şey yolunda mı diyorum? Avukatınım ya ben senin.
Ha. Davadan bahsetsek.
Sen beni niye kilitledin o gün içeri? Hı?
Allah Allah. Böyle avukat sorusu mu olur hiç? Davadan bahset.
Dava saçma sapan.
<laughs> Güzel. Böyle anlatırsın işte.
Neyse. Çok iyi.
Neyi?
İyi gördüm. Buraya getirilmenle mi ilgili kilitledin beni? Baktık sokak kameralarına, bir şey yok.
Öyle çok konuştuğun için kilitledim. Keşke elimde imkan olsa buraya da kilitlesem.
Geri zekalısın. Hay Allah, ne sakarım. Teşekkür ederim.
Soğuk havası. Hmm. Çilekli mi?
Ne?
Çilekli mi diyorum sakız?
Sakız yok.
Kendi tadı demek.
Neyin tadı? Sapık mısın sen ya?
Ben kalkayım o zaman.
Aha, baban geldi. Çok selamı var.
Baba. Ne yapıyor ya o? Mutsuz mu mahkemeden peki?
Karamsar tabii.
Öyledir o, öyledir. Sakızı babam mı aldı?
Evet.
Başka?
Bir dur dramayısıcı, bir dur. Çok mu sıcak oldu burası?
Konu da enteresan yerlere gidiyor.
Dalga geçme.
Yo, eğleniyorum.
Sıkılmıyorsan ne iyi.
Koğuşun yanında kumpanya.
Ne yapalım biz o dava şeysini?
Dilekçe mi yazsan?
Tabii. Avukatlar dilekçe yazar.
Aynen. Bas dilekçeyi.
Suçsuz falan.
Gibisinden.
Gibisinden ne ya abimin lafı?
E normal. Her gün onu görüyorum.
Saçma bence. Yani gibi varken gibisinden diye niye zorluyorsunuz?
Nasıl yapsak? Görüşme de bitmek üzere. <laughs> Yaşa. Çok yaşa. Üşütme kendini. Soğuk zaten burası.
Sen de çok dikkat et. Sakın soğuk duvara sırtını verme.
Hangi duvara?
<laughs> İşaretli olan.
Ha.
Kır gitsin.
Babam mı dedi?
Neyi?
Kırsın bizim çocuk diye.
Baba yüreği. Hiç dayanamıyor sana, çok üzülüyor. Duvarın arkası boşmuş. Eser dedi.
Havalandırma. Havalandırma güzel.
Çok şükür. Ben gideyim o zaman artık.
Babama selam söyle.
Söylerim. Çok bile oturdum, gidiyorum artık.
E otur biraz daha.
Yok gideyim. Çok oturdum. Buradan çıkınca göstereceğim sana beni kitlemek neymiş.
Bunu unutmayacağım.
Ben de. Kesin bilgi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.